Merhaba arkadaşlar. Bugün bilgisayarımızı virüslerden, saldırılardan nasıl koruruz onu öğreneceğiz. Bunu en basit şekliyle göstereceğim sizlere. Bir program vesaire bir şey kullanmanıza gerek yok. Boşu boşuna bir bilgisayarınızı kasar ve yorar. Hiç gerek yok. Öncelikle başlat menüsünden çalıştır açıyoruz. Buraya MRT yazıyoruz. Açtığımız zaman Microsoft'un kendi virüsleri temizlemek için sağladığı bir program bu zaten. Buradan sonraki diyorum. Hızlı tarama yapmak istiyorum. Ben siz isterseniz tam tarama yapıp veya özel tarama deyip bazı klasörleri de seçebilirsiniz. Sadece örnek veriyorum. Şu klasörü tarat gibisinden. Şimdi buradan tekrardan sonraki diyorum. Ben hızlı bir şekilde taratıyorum. Şu an bilgisayarımı taramaya başladı. Evet arkadaşlar, şu an ben de taramayı bitirdi. Ben de herhangi bir virüs algılamadı. Siz de bu şekilde tarattırıp programsız bir şekilde bilgisayarınızı koruyabilirsiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.